Taif'te bir rivayete göre peygamberliğinin onuncu yılı, yani kırk yaşında kendisine peygamberlik verilmişse elli yaşlarındayken bu yolları iki günde gidiyor, haberiniz olsun. elli yaşındayken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Şevval ayının yirmi yedincisi günü Taif'e varıyor. Bu güzel Taif'e ulaşmış oluyor. Yeşil, güzel bir vadi Taif. Efendimiz burada ne kadar kalıyor biliyor musunuz? Bir rivayete göre Efendimiz burada on gün kalıyor kıymetli kardeşlerim. İnsanlara İslam'ı anlatıyor. Ama hiç kimse onun davetine icabet etmediği gibi ayak takımı bazı insanları da kandırarak Efendimizin ve yanındaki Hazreti Zeyd'in taşlanmasına sebep oluyorlar. Allah muhafaza. Onlar Efendimizin kıymetini bilmiyorlardı ama Allah sevgili kuluna bir başka güzellik ihsan etti ve Taif'in o ünlü üzümlerinden ikram ettirdi. Ona üzümü ikram eden kimdi? Addas'tı. Onun peşinden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem su içti, üzümünün ikramını yedi ve size anlattığım o kıssa o bahçede gerçekleşmişti. Taif'e uzanan bu meşakkatli yolu aşarak oralara varmak ayrı bir sıkıntı olduğu gibi buradan dönüşte de Mekke'ye girmek de ayrı bir sıkıntıydı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için. Asıl benim size anlatmak istediğim de burası. Bunu çok güzel dinleyelim kıymetli kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den çıktı, Taif'e gitti, on gün orada kaldı, İslam'ı anlattırdı, o insanlardan kabul etmedi onlar, taşladılar, tekrar geri döndü. Şimdi Mekke'ye gelecek ya. Mekke'ye giriş çok sıkıntılı. Çünkü artık İslam'ı açıktan anlatan bir peygamber olmuştu ve Mekke'deki müşrikler kendisine bir zarar vermek için fırsat kolluyorlardı. Ayrıca Taif'te olanlar Mekke'de de duyulmuştu. Haber çok çabuk gider. on gün kalmış Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada sonuçta. Yani bir gün kalmamış, hemen gidip dönmemiş. Zaten seksen kilometre yürüyüş yolu. Düşünsenize. Orada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem on gün ne yedi, ne içti, nerede kaldı değil mi? Bunlar hep aslında bizim tefekkürümüze sebep olsun. Resulullah'ı hatırlamamıza bunlar hep sebep olsun. Kötü haber tez yayılır. Taif'te Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yapılanlar erkenden duyuldu. Herkesin haberi oldu. Eyvah, Muhammed Taif'e gitmiş, İslam'ı anlatmış, onu taşlamışlar diye Mekkeli müşrikler bunu duydu.
Burada kötü niyetliler bu hadiselerden yüz bularak işi daha da ileriye götürdüler kıymetli kardeşlerim. Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem Taif'in dönüşünde Cebel'in Nur'a kadar gelmişti Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Mekke'nin girişinde zaten Nur Dağı'nı göreceğiz. Hani indirmiştim ya Arafat'tan geldiği zaman sizin hepinizi Nur Dağı'nı anlatmıştım ya, hatırladınız mı? Hah, Peygamberimiz de işte Taif yolculuğunu yaptı, anlatacağını anlattı. Yolda Cebrail aleyhisselam geldi. Kula Dağı'yla e, Ebu Kubeys Dağı'nı birbirine birleştireyim ey Muhammed. Arasında kim varsa heder olsun, bütün kavimleri helak edelim. Sana bu yapılanlardan dolayı Allah-u Teala Hazretleri bu arkamdaki melekleri bizim emrimize gönderdi. Sen ne istersen onu yapalım ey Muhammed dediğinde rahmet peygamberine buyurdu. Hayır olur ki onların kavminden bazıları iman ederler buyurdu.
Canı az gidiyor.
İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebeli Nur'a kadar gene yürüyerek hizmetlisi Zeyd, Hazreti Zeyd'le birlikte Cebeli Nur'a kadar geldi. Cebeli Nur'a geldiğinde aslında oraya baktığında Mekke şehri önünde uzanıyordu. Hazreti Zeyd Efendimiz'e dönerek şehre nasıl gireceğiz ey Allah'ın Resulü buyurdu.
Bu mızrağı
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunun üzerine orada çobanlık yapan Abdullah bin Urakıd'a seslenerek Süheyl bin Amr'a söyle beni himayesine alsın dedi.
Bu kazma şu kazma da ateş ediyor.
Süheyl bunu kabul etmeyince Beni Mahzum'dan birisinin adını söyledi.
İşe yaramıyor.
O da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin himayesinin altına almayı kabul etmedi. Üçüncü olarak Mudim bin Atiye söyledi.
Kılıççı şuna.
Ona haber gönderdi. O da kabul etti. Kıymetli kardeşlerim, eskiden hani mesela o burada, burada da olur. Arabistan'ın kurallarında da o var. Türkiye'de de o var. Birisi sana kefil olmadan ikametgah ilmi haberi verilmez. Yani sen bir yabancı vatandaşsın. Türkiye sınırları içerisinde bir Türk vatandaşı sana kefil olmadan Türkiye'nin içerisinde kalamazsın. Türkiye'nin sınırlarında yerleşemezsin. Aynı bu kanun hala şu anda Arabistan'da geçerli. Kefil istiyorlar insanlar. Mekke'de yaşayanlar kefil istiyorlar.
Oynatabileceğim.
Mesela bu otobüsün sahibi Arap bir adam.
Değil mi?
Bunları burada, bu yabancı uyruklu insanların burada çalışabilmesi için o yabancı olanlar, o otobüs sahibi, şirket sahibi yerli halka
Böyle ata
dolarlar, böyle binlerce dolar senelik kefil ücretleri ödüyorlar kıymetli kardeşlerim.
başında bekliyorum.
Kefalet ücretleri ödüyorlar. İşte aynısı Mekke'de de geçerliydi ama orada birinin himayesinde olmadan Mekke'ye girilmezdi.
Ha bu kim? Muhammed. Ya Muhammedül Emin işte bu, girsin Mekke'ye. Hayır efendim. O Taif'te bir şeyler yaptı. Bizim e, Kureyş kabilemize, Mekke şehirlerimizin içine giremez. Kafirler böyle dediler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki tane isim saydı. Oradaki çobana söyledi. Çoban gitti, onlara rica etti. Onlar kabul etmedi. En sonunda Mutim bin Atiy vardı. İşte ona gitti söylettirdi. O dedi ki tamam ben onu kabul ediyorum. Gelsin benim himayemde kabilesine, ailesine tekrar dönebilir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'ye, Mekke'ye girdi. Kabe'yi tavafa başladı. İşte tavaf sırasında Ebu Cehil onları gördü. Yanına gelip Mutim, Mutim bin Atiyye dedi ki kefili misin yoksa tabisi misin ey Muti, Mutim dedi. Yani sen de mi Müslüman oldun ey Mutim? Bunu kefalet olarak yanına aldın ama sen de mi onun dinine girdin? Atalarımızın putlarını terk edip tek bir ilahı olan Allah'a, İslamiyet'e mi sen de kaldın deyince Mutim bin Atiy buyurdu ki o benim korumam altındadır dedi. Senin koruman altında olana biz de dokunmayız deyince Ebu Cehil artık Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem rahat rahat kendi beldesine gelmiş bulunmaktaydı. Kıymetli kardeşlerim, Mekke o zamanlar gerçekten bir işgal durumu vardı. Yani işgalin altındaydılar. Bütün Müslümanlar böyle sıkıntı içerisindeydiler. Böyle boykot ediliyorlardı. Ne bileyim, ürettikleri satılmıyor. Kendileri bir şeyler almak istiyor. Kimse onlara bir şeyler satmıyor. Kız alıp verme iptal edilmiş. Evlenecekler, evlendirtmiyorlar. Bunun gibi daha birçok şeyler Mekke'de aşırı bir şekilde ilerliyordu kıymetli kardeşlerim. İşte Mekke o günlerde böyle tehlikeli bir durum vardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu zor şartlar altında bile tebliğ yapmayı sürdürdü ve İslam'a insanları davet etmeye devam etti sevgili kardeşlerim. Asla şöyle bir şey demedi. Ya ne de olsa ben işte peygamberim ama oraya gidersem bana bir şey yaparlar. En iyisi ben susayım. Onlara İslamiyet'i sonra anlatırım falan demedi. Ne yaptı? Bütün her şeyi göze alarak Taif'e gitti ve orada İslam'ı yaydı sevgili kardeşlerim. Ee, biliyorsunuz tabi bu olaydan sonra burada neyi anlatmak istiyorum? Mutim bin Atiy var ya, Mutim bin Atiy, bu adamla ilgili bir şey anlatacağım. Tabi İslamiyet ondan sonra hicretle birlikte yeryüzüne dağıldı. İnsanlar çok güzel İslamiyet'i kabul ettiler. Geldik geldik, seneler geçti, Bedir gazvesine geldik.
Biliyorsunuz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem alemlere rahmet olan bir peygamberdi, hem de kıymetli kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem resmen savaş komutanıydı. Savaşsız geçirdiği anı çok azdır Efendimiz. Kimi zaman oluyor altı ay, beş ay, dört ay, üç ay evinden barkından dışarı çıkıp savaşlarla seriye göndermekle meşgul oluyordu ki insanlar fevç fevç, kabile kabile İslam'a geliyorlardı kıymetli kardeşlerim. İşte Bedir Savaşı'nı hatırlayın. İnşallah Medine'ye giderken Bedir şehrine uğrayacağız.
Şuna basınca adamlar geri şöyle özel opsiyonlara geliyor, ateş
O savaşın yapıldığı yeri size söyleyeceğiz. Burada Taif'in dönüşünde Mutim bin Ati'nin hani Efendimiz'i himayesine altına alması vardı ya.
burada bekliyor ama buna basarsan saldırıya geçiyor.
Bedir günü kafirler ta Bedir'e geldiler. Orada savaşı kaybettikleri zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onları esir aldı. Bütün kabileyi, orada kaç tane kafir müşrik varsa hepsini esir aldı. Ve onların esirlerin içerisinde kim var bilin bakalım. Tabii ki Mutim bin Ati'nin oğlu orada esirlerin içerisinde. Bizim cuma sohbetlerimizi kaçırmazsanız orada da Kadı İyaz Hazretleri'nin Şifa-i Şerifinden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin özelliklerini anlatıyoruz. O anlattığımız yerde de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefasıyla ilgili bölümü geçmiştik biz geçen. İşte bu anlattığım, bu anlatacağım kıssa da Peygamberimizin ne kadar rahmet ve merhamet peygamberi olduğu ve kendisine yapılan iyilikleri asla ve asla unutmadığının bir göstergesidir kıymetli kardeşim. Ne yaptı biliyor musunuz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bedir günü Mutim bin Ati'nin oğlunu buldu, onun yanına gitti.
Iya.
Evet, dedi ki baban sağ olsaydı ve Bedir esirlerinin tamamını bırak ey Muhammed deseydi ben hepsini bırakırdım dedi. O öyle merhametli bir peygamberdi ki kendisi kafir olan bir insan bile olsa o insana insan olarak değer verirdi ve vefasını asla unutmazdı.
Jalan bawa dari Taif
Vefalı bir peygamberdi.
jalannya itu di
Ona yapılan iyiliği asla ve asla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem unutmadı ve orada esirlerin içerisinde
iya masjid
e, Mutim bin Ati'nin kendisinin Taif dönüşünde Mekke'ye girmesine, himaye almasına sebep olan Mutim bin Ati'nin oğlunu serbest bıraktı.
bawa orang luar
İşte bu da bizim peygamberimizin yüceliği, üstünlüğü ve büyüklüğüdür kıymetli kardeşlerim. İşte biz böyle bir peygamberin ümmetiyiz. Ona salatu selam olsun.
Buradaki günlerimizi boş geçirmeyelim. Burada çok çok dolu dolu ibadet yapacağız. Tavaf, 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 devamlı tavaf yapacağız. Unutmayın ki buralar bitecek.
Halo.
Günler azalınca Medine'ye yerleşeceğiz.
Ya ntar aja nanti juga lagi ya.
Medine'deki otelimize yerleştiğimiz zaman kıymetli kardeşlerim, orada yapmamız gereken tek şey işte bu rahmet peygamberini selamlamak olacak. İşte bu vefa peygamberini selamlamak olacak tek yapacağımız şey.
Iya, halo. Tadi bel lagi.
O peygamber ki rahmetellil alemin, bütün alemlere rahmet olarak gönderilmiş, ona mahlukatın sayısınca, Allah'ın ilminde olan şeylerin sayısınca salat ve selam olsun kıymetli kardeşlerim.
Telepon lagi. Telepon lagi. Ini nggak kedengaran, ntar telepon lagi.
İşte Taif böyle bir yer, Taif böyle önemli bir gezi, Taif böyle önemli bir ümre. Onun için bu Taif'in atlaması yok, bu Taif'in ümresinin affı yok. Mecburen buralarda ümre yapılması lazım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne yapmışsa biz de onun aynısını yapacağız. Bir de Allah nasip ederse, bu adam pek bilmiyor, soruyorum on sefer hep pek bilmiyor buraları. Aslında bu gittiğimiz güzergah üzerinde Huneyn Vadisi var ve Huneyn Savaşı'nın yapıldığı yer var. Kıymetli kardeşlerim, Huneyn Savaşı da İslam'da çok değerli ve kıymetli bir savaştır. İlk aklımıza gelen Huneyn deyince Mekke'nin fethi, İslam ordusunun Mekke'ye girişi, burayı putlardan temizlemesi, Huneyn Savaşı deyince aklımıza bu geliyor kıymetli kardeşim. Mekke halkı zaten Hudeybiye sulhünden bu yana kalben ısınmışlardı İslamiyet'e ama Mekke fethi kalplerdeki ufak tefek endişeleri de izale etti. Fakat ya dışarıdakiler, Mekke'nin dışında yaşayan kabileler daha ne İslam'ı ne de Müslümanları tanımıyorlardı. Ön yargısı, diğer kafirlerin ön yargısı ise had safhadaydı. Buna da, buna bir de bir türlü uslanmaz kışkırtıcıların hileleri ve desileleri eklenince dışarıda çok büyük bir ittifak oluştu. Ortalığı ververeye veren pis kafirler, Kureyş savaşmaktan ne anlar? Medine'den gelenler bizi, bir de bizi görsünler. Biz Medine'nin dışındayız, Mekke'nin dışında olanlarız, Mekke'nin içindekiler gibi güçsüz değiliz demeye başladılar. Mekke dışında en büyük iki kabile Sakif ve Havazin kabileleriydi. Bunlar Mekke'deki Müslümanlara karşı bir araya gelerek yirmi bin kişilik bir ordu topladılar kıymetli kardeşlerim. Askerler kaçmasın diye kadın, çocuk ve davarlarını da yanlarına aldılar ve işte Huneyn denilen o vadide toplandılar. O Huneyn vadisine gelirsek inşallah size de söylerim. Sadiki ente tarifu Huneyn, mevki'ül Huneyn.
Ini ya.
Huneyn, tarifu ente eyne? Ma ma'rif. Tamam.
İşte hicretin sekizinci senesi, yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicret ettikten sonra sekizinci senesinde Şevval ayının beşinci günü İslam ordusu Mekke'den ayrıldı. Müslümanların sayısı, kafirlerin sayısı on iki bin, Müslümanların sayısı, kafirlerin sayısı yirmi bin, Müslümanların sayısı ise onlardan sekiz bin az, yani on iki bin kişiydi. Ordu içerisinde biz artık sayı olarak çok kalabalığız, Mekke'yi de aldık, bundan böyle kimse bizim önümüzde duramaz diye düşünenler, bu düşüncelere kapılanlar vardı. Muvaffakiyetin yalnız ve yalnız Allah'tan olduğu düşüncesi unutulur gibi oldu. İşte her şey o anda gerçekleşti. İslam ordusu vadiye girer girmez dört bir yandan üzerlerine ok yağmaya başladı. Müslümanlar bir tarafa kaçışmaya başladılar. Muvaffakiyetin sadece Allah'tan olduğu dersi verilmişti adeta o sırada. Sayıca üstünlük ya da başka bir şey değildi önemli olan. Bedir'de çok daha az iken Allah müminleri galip kılmış ki kılmamış mıydı? İşte bu panik aslında imanlarını sarsmıştı onların. Tam metanetini toparlayan herkes, Hazreti, burada ilk metanetini toplayan kişi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem oldu ve herkes onun etrafında toplandılar. Yanındakilere dağılanları belli isimler adı altında çağırmalarını istedi. Ey ensar, ey muhacir diye niyetlerini, nidalarını eşliğinde bir bir onları etrafına toplamaya başladı sahabe-i kiram efendilerimizi. Neticede muvaffakiyet yine İslam ordusunun olmuştu. Müşrik kabileler gene yenilerek tabii ki dağılmıştı. Her şeyin Allah'tan olduğunu unutmayalım. Sayıca azız diye üzülmek ya da fazlayız diye sevinmek, fakirlik, zenginlik bunlar değil önemli olan. Asıl önemli olan Allah'a layıkıyla tevekkül edebilmek, ona itimat edebilmek. Bu seviyede kalırsak sırtımız asla yere gelmez sevgili kardeşlerim. İşte bu güzel bilgilerle Huneyn Vadisi'nin yakınından da geçeceğiz inşallah. Fazla da başınızı ağrıtmayayım. Bu güzel bilgileri aslında önceden hep ders yapmamız lazım. Hep devamlı bu işlerle meşgul olmamız lazım kıymetli kardeşlerim. Rabbim inşallah ibadetlerinizi kabul eylesin. Bu yol üzerinden geçen, bu, bu civarlarda bulunan her ne kadar ümreci, hacıcı var ise Allah hepsinin ümrelerini makbul eylesin, sahillerini, mem-, sahillerini mağfu-, inşallah kabul eylesin ve zenplerini de günahlarını da mağfur eylesin inşallah. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk, la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk, la Şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Gene içimizden bu zikri çok çok tekrar ediyoruz. Niyetimiz gene kalbimizde olsun. Ümre niyetini bir kere değil devamlı aklımızda tutmak da çok sevaptır, haberimiz olsun.